Üç kuzenimle beraber Minecraft çekeceğiz. Hadi oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi odun toplayıp kendimize a- a- e, araç gereçlerimizi yapacağız. Balta yapacağız. A- Gelin baltamızı yapalım hemen. Şöyle. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. Bundan sonraki oyunumuz ne olsun? Ona siz karar verirsiniz. Yorumlarımıza mesela P U B G, Brawl Stars, Minecraft falan yazabilirsiniz. Şimdi baltamızı yapalım. Bir de kazmamızı yapalım. Hemen o ka- bir madeni ilk taş kıralım bir de. Şimdi madenden biraz taş toplayıp kendimize taş eşyaları yapacağız. Şöyle fırın falan yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Okullarınız güzel geçiyor mu? Durduracağım. Şimdi taş eşyalarımızı yapalım yukarı çıkıp. Şöyle çalışma masamıza gelip çubuklarımızı yapıp baltamızı, kazmamızı, kılıcımızı ve küreğimizi yapıp hemen eşyaları kırmaya başlayalım. Şöyle şöyle koyalım gereksiz eşyalarımızı yukarıya. Şimdi kendimize bir fırın yapalım aşağı inip. sekiz tane taş toplayalım. dört, beş. Şurada hemen çıkalım. Fırın yapalım biraz. Şöyle. Fırınımızı yaptık. Çalışma malzememizi alıp odun kıralım biraz. Siz de iyi misiniz arkadaşlar?
Ben iyiyim ya gayet de.
Sen nasılsın?
İyiyiz. İyiyiz, biz de iyiyiz.
Artık ev yapmaya başlayalım mı?
Şey söyleyeceğim.
Bana bir tane balta yapar mısın?
Tamam yaparım. Gel. Neredesin?
Şu an odun kırıyorum.
Geliyorum.
Odunla taş dur.
Geliyorum, bekle biraz. Geldim.
Dur bekle abi, geliyorum.
Hemen şuradan baltamızı yapalım.
Abicim bekle, geliyorum.
Al baltanı, arkandayım.
Nerede?
Al baltanı.
Teşekkürler abi. Bir tane de kazma yaparsan memnun olacağım seninle.
Al.
Çünkü taş kıracağım da o yüzden. Değnek buldum bir tane daha abicim.
Nasıl konuşmak?
Bir daha değnek.
Tamamdır.
Bir daha değnek.
Durduruyorum, durduruyorum. Bunlar kavga ediyorlar. Dur.
Abi ölüyorum vallahi beni.
Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı da unutmayın.
Abi ölüyorum.
Yemek toplayalım biraz da. Zombiler falan baş, gelmeye başladı arkadaşlar. Şöyle iskeleti keselim biraz.
O yüzden
Şöyle zombiyi de öldürelim. Burada da bir zombi var. Arkadaşımıza yardım edelim biraz.
öldüm abi ya.
Burada bebek zombi varmış. Onu da hemen keselim biraz. Şöyle öldürdük. Güzel. Beni arkadaşlar ben ev yapmaya başlıyorum. Siz ne durumdasınız?
Ben kazma yapıyorum.
Hı, sen nasılsın Nisa?
Ben şu an yer altına girmeye çalışıyorum ve giremiyorum.
Ben de burada yukarıda zombiler, şeyler, creeper'ları öldürüyorum.
Çünkü taş kıracağım ve kendime kendime taştan balta yapacağım.
Creeper patladı.
Belki bu yetmez, bilmiyorum.
Bir buçuk kalbim kaldı. Kaçmam lazım.
Ahmet.
Gel lan buraya zombi.
Abi bir de bana bir meşale yapar mısın rica etsem?
Kömürüm yok, yapamam. Şöyle. Creeper'ı da keselim şurada. Hemen.
Kömür inşallah ben bu mağaralarda bir şeyler değil mi?
Zombi ve iskeleti de öldürelim. Öleceğim bu. Öldüm arkadaşlar.
Bebek zombi geliyor arkamda.
Neredesin lan? Hani
Mehmet abimize abone olmayı unutmayın lütfen.
arkada kuzenimi duydunuz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atın arkadaşlar.
Lütfen like atın.
Abone olun arkadaşlar.
Sizin desteklerinizle
Bu videoya yirmi like gelirse bu P U B G çekeceğim kuzenimle.
İnşallah ben de katılırım.
Belki bir arkadaş kuzenim de gelebilir.
Size bir şey diyeyim mi?
Hı.
Yatak yapmamız lazım.
Yapamayacağım, hile yapmayı.
Bence de.
Hile yapmak yasak.
Arkadaşlar ben taşımı topladım. Madenden çıkacağım şimdi.
Abi ben kaç tane bir stek taş toplayıp geliyorum.
Ev yapmaya başlayacağım. Şimdi evimi yapmaya başlıyorum.
Abi şey geçiyorum ben. Ben beş dakika içinde geleceğim arkadaşlar.
Ee, şuraya yapabiliriz arkadaşlar evimizi.
Vay sizi öptüm bu kadar.
Ben buraya evimi yapacağım arkadaşlar bu arada. Şimdi şöyle. Şöyle arkadaşlar. Küçük bir ev olacak arkadaşlar. Başımı sokabileceğim. Şöyle.
Abi ben yer altından ev yapıyorum, istiyor musun?
Hayır, ben şu anda yukarıya ev yapıyorum. Tamam. Şöyle arkadaşlar kapımızın giriş yerini de yapalım.
Arkadaşlar yorumlarınıza oyunlarda yazarsanız inşallah sizlerle Brawl Stars'ta oynarız. Ben yer altından ev yapıyorum.
Şöyle.
Hem taş kırıyorum hem de yer altı yapıyorum. Ben de bir tane meşale buldum, şey buldum, odun buldum.
Şöyle evimizi yapalım.
Ama odun diyorum, kömür buldum.
Şöyle evimizi yapalım. İçini de tahtayla dolduralım.
Arda bana odun atıver.
Kömür kaç tane lazım?
Hı?
Odun at bana.
Meşale, meşaleye ne kadar lazım kömür?
Bir tane kömürle dört tane meşale yapabiliyorsun.
Kaç tane?
Dört.
Dört. Odun at bana.
O da gerisi.
Benim tam dört tane kömürüm var.
O zaman tam tamına sekiz, on altı, otuz iki tane meşale yapabiliyorsun.
Yedi tane kömürüm oldu.
Tamamdır.
Hem değnek lazım mı ona?
Evet. Çubuk.
Değneğim de dört tane.
Çubuk lazım.
Tam çubuk işte, değneğim, çubuğum da dört tane.
Tamamdır, yapabilirsin yani.
Kum mu kazacağız?
Hemen yerlerimizi yerlerimizi tahtaya çevirelim.
Bebek zombiye öldüm ya.
Ve güzel görünsün biraz. Şöyle çalışma masamızı koyup fırınımızı da koyalım.
Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şey yapalım mı?
Şöyle fırınımızı buraya, çalışma masamızı da buraya.
Ee, fırın yeri yapalım mı?
Ondan sonra şuraya da basamaklarımızı yapacağım. Çatımızı kapatmak için. Kim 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 kim.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şöyle çatımızı yapalım. Şöyle çatımızı da yapalım. Evimize zombi gelmiş. Hemen öldürelim. Şöyle kestik zombiyi de. Yanlış koyduğumuz yerleri bir düzeltelim. Şöyle.
Arkadaşlar tam benim yirmi üç tane meşalem var. Meşalem diyorum.
Dışarıya dekorasyon.
Kömürüm var.
Dekorasyonlarımızı da tamam. Koyalım. Şöyle. Güzel görünsün evimiz. Şöyle. Güzel görünmesi için dekorasyonlar. Madene düştüm, nasıl oluyor? Hemen şuradan saati gündüz yapalım çünkü yatağımız olmadığı için.
Arkadaşlar bence de arkadaşlar bir şey olmalı. Aa, gece oldu gene diye. Benim buram kapanmış.
Evimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi ben biraz odun kırıp geleceğim. Siz buraları hızlıca izleyeceksiniz. Bir iki saniye.
Var.
Ben burada bir iki dakika odun kırıp geliyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi odunumu kırdım geldim. Bayağı odun kırdım hatta.
Bir şey söyleyeceğim de
Evimiz kalan tamamlıyorum.
lafını kestim de bu ev kimin?
Benim evim burası.
Biz kendimiz ev mi yapıyoruz şimdi?
Hı hı.
Ev galiba. Şöyle ben yatağımı yapacağım hemen. Yatak yapamıyoruz mu? Aa, bir tane beyaz yünümüz eksik. Şimdi hemen kapı yapalım bir tane kendimize.
Arkadaşlar bana şey Mehmet bana şey verebilir mi ya? Tahta.
Tahta mı? Gel vereyim bakayım.
Evet, rica etsem.
Şöyle. Şöyle. Hemen. Neredesin?
Buradayım arkanda.
Bakayım.
Bir tane tahta abi ya. Bir de iki tane cam, üç tane cam.
Al sen şunu, ben bir camlarımı tamamlayayım.
Ama aldın sen götürdün. Ha ben götürmüşüm.
Ben nasıl?
Sekiz tane niye verdin abi?
Ben sana daha fazlasını vereceğim de önce bir evimi bitireyim, kalanını vereceğim.
Yiyeceği olan var mı?
Yiyeceğim.
Vallahi yiyeceğim hiç yok abi ya.
Bakıyorum.
Sana bir tane domuz eti kıracağım.
Var.
İki tane yemek, iki tane inek etim var. Dört tane de koyun etim var maalesef.
Dört tane yok. Maalesef yok.
Yani bende de azıcık yemek var.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Hemen şuradan camlarımızı alıp dizelim. Bir tane cam eksik kaldı. Şuradan hemen camımız bitsin. Hemen tamamdır. Biraz da sandık yapalım kendimize. Şuradan biraz da odun çevirelim arkadaşlar. Hemen kendimize iki tane sandık yapalım. Şöyle.
Arkadaşlar hakikaten diyorum.
Yatak yapabiliyor muyuz? Aynen yatak da yapabiliyoruz. Böyle yatağımızı da yapalım. Bunu sonra aralarda boyayabiliriz arkadaşlar. Şöyle boya var mı dışarıda bakalım.
Arkadaşlar Mehmet abi takip edin. Abonenizi bekliyoruz.
Senin yatağın var mı?
Var var.
Kuzen. Ay, şu kuzen.
Ya yatağım yok da yünüm var.
Eren kuzen yatağın var mı?
Ben yünümle yaparım.
Yok.
Al, bende üç tane daha fazla yün var.
At.
Gel. Al. Yatak yaparsın. Ben biraz boya bulacağım. Var mı boya bakayım. Şuradan. Hemen boya bulup. Aa, orada mavi boya var. Mavi de olur. Severiz. Sarı olsa biraz daha iyi olurdu. Ben sarıyı daha çok sevdiğim için. Cadı var. Cadıyı da öldürelim. Ne iksiri çıktı? Anında sağlık iksiri çıktı. Hemen içelim arkadaşlar. Zehirlenmemiz geçsin mi? Hemen. Çık şöyle. Su alalım. Hemen yukarı çıkalım. Kırmızı boya var. Bir de mavi boya var. Ben mavi alacağım.
Abi Allah rızası için beni kurtarın. Örümcek beni öldürüyor, öldürüyor.
Ben hemen suya atlayıp
Hah tamam. Kurtarmanıza gerek yok.
yarım kalp canım kaldı bu arada. Her an ölebilirim arkadaşlar. Ay çiçekleriyle sarı. Abi bak burada sarı varmış.
Arkadaşlar öldüm.
Sarı varmış arkadaşlar. Hemen sarı boyamızı çevirip gidelim kendimize bir sarı yatak yapalım arkadaşlar.
Abi nerede?
Oğlum başka şarj makinesi yok.
Sizinki nerede?
Arkadaşlar şimdi gidelim kuzenlerimizin nasıl yaptığına bakalım. Eren kuzenimiz böyle yapmış.
Gelme ya vallahi gelme.
Çatısında yaparsa güzel olur. Nisa kuzenimiz de hala yapıyor. Bakalım yapınca nasıl olacak.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Büyük yapacak biraz bence.
Vallahi arkadaşlar ben kendime göre yapacaktım ama yapamadım.
Arkadaşlar bir uyuyabilir miyiz artık? Artık uyuyalım değil mi bence? Sabah olsun ondan sonra devam edelim.
Bana arkadaşlar zombi vuruyor. Allah rızası bir gelin abiler.
Bir uyuyarsanız sevinirim arkadaşlar. Sabah olsun.
Lan uyudu. Uyumaya kalmadı. Öldüm yemin ederim ya. Kalp krizi geçirdim az, az önce.
Bir sabah olsun.
Baltam da kırıldı.